Merhaba, ben RANİAH KHALİD FAİSAL. Okan Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Bugün sizlere meydanlarda su yönetimi ve su tasarrufu hakkında sunum yapmak istiyorum. Öncelikle meydan nedir, kentle ilişkisi nedir? Buradan başlamak istiyorum. Meydan, şehirlerde veya kentlerde bulunan geniş ve açık bir alandır. Bu alanlar çeşitli toplumsal etkinlikler, festivaller, gösteriler veya topluluk etkinlikleri için kullanılabilir. Ayrıca meydanlar tarihi, kültürel veya politik önem sahip olabilirler. Bazı meydanlar şehrin merkezi noktaları olarak işlevi görürken diğerleri ise belirli etkinlikler veya toplulukların buluşma noktaları olarak kullanılır. Kent meydanları genellikle kültürel etkinliklerin veya gösterilerin yapıldığı alanlardır. Konserler, festivaller, gösteriler ve diğer kültürel etkinlikler genellikle meydanlarda düzenlenir. Bu da kentin kültürel yaşamı ve kimliğine katkıda bulunur. Kimliğine katkıda bulunur. Meydanı oluşturan temel ögeler ise sanatsal objeler, fiziksel objeler, mekansal kapalılık, yaya dolaşımı, oturma birimleri, aydınlatma elemanları, su ögeleri. Meydanın işlevi ise, meydanın ticari işlevleri var, trafik işlevi, aynı zamanda meydanın kültürel ve sosyal işlevleri bulunmakta. Meydanın re- rekreasyonel işlevi ve meydanın eğlence ve sanat işlevleri bulunmakta. Burada gelişmiş teknolojiyle çevre dostu meydanlar, eko meydanlarda su yönetimi ve su tasarrufu konu başlığı altında neyi, neden ve nasıl yaptığımı size aktarmak istiyorum. Öncelikle bu çalışma şehirlerin sürdürülebilir bir yaşamı teşvik etmeleri ve çevreye duyarlı planlamaları benimsemelerinin neden önemli olduğunu odaklanarak özellikle meydanların bu çevredeki rolünü vurgulamayı amaçlamaktadır. Meydanlar bir şehrin sosyal buluşma noktaları olarak genellikle insan yoğunluğuna sahip. Bu nedenle meydanlar şehir ve kent yaşamının önemli bir parçasıdır. Eko meydanlarda su yönetimi ve su tasarrufu konularını ele alarak şehirlerin çevresel etkili, etkilerini azaltma potansiyelini incelenmiştir. Bu amaç doğrultusunda yağmur suyu toplama sistemleri, akıllı sulama teknolojileri ve çevre dostu peyzaj tasarımları gibi su tasarruf çözümlerini örnek olarak sürdürülebilir yaşam alanlarının oluşturulmasına katkıda bulunmaktadır. Eko meydanlarda örnekler incelendiğinde bu meydanlar yağmur suyu toplama sistemleriyle yağmur sularının etkili bir şekilde değerlendirilerek su kaynaklarının verimli bir şekilde kullanımını hedeflemekte ve akıllı sulama teknolojileriyle suyun daha etkili bir şekilde kullanılmasını sağlamaktadır.
Eko meydanlarda su yönetimi ve su tasarrufu anahtar sözcükleri ise çevre dostu meydanlar, meydanlardaki sürdürülebilir su yönetimi, gelişmiş teknoloji ile çevre dostu meydanlar. Bu çalışmanın amacı şehirlerin sürdürülebilirlik açıdan daha bilinçli bir yaklaşım benimsemelerini teşvik etmek ve meydanların çevresel açıdan nasıl değerlendirileceğine dair farkındalık oluşturmaktır. Bu çalışmada eko meydanlarda eko meydanlar kapsamında yağmur suyun sürdürülebilir yönetimini sağlanabilmesi için gerçekleştirilebilecek yöntem uygulamaları incelenmiştir. Eko meydanlarda kullanılan su yönetim sistemleri, su yönetim sistemleri, yağmur suyu toplama sistemleri, sürdürülebilir sulama teknolojileri, doğal havuzlar ve göletler, bitki seçimi, yeşil altyapı ve su depolama. Yağmur suyu toplama sistemleri, eko meydandan tasarımları, eko meydan tasarımlarından yağmur suyu toplama sistemleri kullanılarak yağmur suyu değerleri, değerlendirir. Bu sistemler yağmur suyu, sularının depolama ve suyun sulama, temizlik veya diğer meydan ihtiyaçları için geri kullanılmasını sağlar. Sürdürülebilir sulama teknolojileri ise drip sulama veya yağmurlama, sprinkler sistemleri suyun doğrudan bitkilere yönlendirilmesini sağlayarak suyun verimli kullanılmasını teşvik eder. Doğal havuzlar ve göletler ise eko meydan tasarımlarında yer alan doğal havuzlar ve göletler suyun estetik ve ekolojik bir şekilde kullanılmasına olanak tanır. Bu su kütleleri ekosistem sistemlere katkıda bulunarak su doğru döngüsünü sürdürülebilirliğini destekler. Bitki seçimi ise eko meydanlarda kullanılan bitkilerin su ihtiyacını göz önünde bulundurarak yapılan bitki seçimi su tasarrufu artırabilir. Bitkilerin su ihtiyaçlarını hesaplayarak su tasarrufu ve daha çok peyzaj alanı sağlayabiliriz. Yeşil altyapı ve su depolama ise eko meydanlarda yeşil altyapı uygulamaları ve su depolama sistemleri suyun toplu olarak yönle, yön, yönetilmesini sağlar. Şimdi de incelediğim e, bazı örnekleri size sunmak istiyorum.
Eğitimdeki ekosistemi kullanmak e, Buradaki SWOT analizinde güçlü yönler, çevresel sürdürülebilirlik, yeşil altyapı, enerji üretimi, doğal kaynaklar ve e, biyoçeşitlilik var. Zayıf yönlerde ise toplum kabulü, bakım zorlukları, yüksek maliyet var. Fırsatlarsa iklim koşulları, enerji üretimi, su ve hava temizliği, sel kontrolü ve afet önleme. Tehdit kısmındaysa e, öncelikle iklim değişikliği tabii ki de, e, planlama ve tasarım zorlukları, toplumun yeniliklere direnci ve bilgisizliği, zamanla değişen ihtiyaçlar, doğal afetler ve fazla bakım gerekmesi.